Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine Farming Simulator'dayız ve kariyer serimizin on dördüncü bölümü sanırım. on dördüncü bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine geldik tarlalarımıza, çiftliğimize geldik Farming Simulator'da ve değerli kardeşim Bartu da burada. Diğer adı da B K T R S. Hoş geldin Bartu.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun kardeşim, iyisin?
İyiyim. Sen nasılsın abi?
Vallahi iyiyim kardeşim benim. Geldik yine çalışacağız, iş güç var. Biliyorsun bir, böl-, bir önceki bölüm tarlaları falan ekmiştik. Arkadaşlar hatırlayacaksınız, kalabalık bir ekip olarak çalışmıştık bir önceki bölümde.
Evet.
Tarlalarımızı ekmiştik ve yeni seralarımızı kurmuştuk özellikle. Bartu şöyle bir gösterelim mi? Bak bak bak.
Gösterelim.
Bir şey diyeceğim, bu seralarımızdan çıkan, aa bak zaman ilerletince buradan deli gibi mahsul çıkacak. Bunları taşıyacağımız sağlam ekipman almamız lazım ama şunun olacak iş değil. Gelsene bir, gel gel. Takip et beni. Bak şunun olacak iş değil ha. Ben o zamanlar tabii para mara yazmıyordum.
Evet.
Arkadaşlar biliyorsunuz bu serimizde yani parayı artık dert etmedik. Bütün işleri hızlı hızlı yapıp oyunu keyiflerle getirelim istedik. Sonra da e, izlenirse videolar, yani Farming beğenilmeye devam ederse yeni seride tamamen e, zorlayıcı kariyer moduyla başlayacağız. Hiçbir şekilde para yazmadan ve farklı bir haritada başlamayı planlıyoruz ve çok daha hani ekstra modlarla bir seri planlıyoruz. Tabii oyunu etkileyecek, çok böyle tadını kaçıracak mod düşünmüyoruz ama dediğim gibi daha farklı planlarımız var. Evet, yani buraya ekipman lazım abi. Şimdi buna e, buradaki seraları taşıyacak ekipmanları sen daha iyi biliyorsundur. Çünkü kendi sevinde bayağı sera işi mera işi yaptığını biliyorum. Şimdi burada arıcılık var. Bak arıcılık dediğim yani <laughs> arı petekleri birikmiş Bartu. Bunları da aynı şekilde ayarlamamız lazım. Mesela bak buraya çıkıyor. Şunları bir taşıyalım. Bak şimdi yine yeniden spam olacak başka biri. Spam ol. Bak geldi, bak gördün mü? Aynen. Onu keş, köşeye dizi ver sana zahmet. Ben de yeni çıkacak olanı alayım. Büyük ihtimal yine spamlanacak. Adlan. Heh geldi. Bak bunları almayınca sanırım öyle bizim zararımıza oluyor. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet, devam edelim almaya. Gel lan. Bir dakika. İyi de ileride de kurduk. Onların da mı şey acaba buraya geliyor sanırım. Büyük ihtimal. İleride de iki tane daha büyük petek var ya. Büyük bal petekleri.
Bakalım.
Bak bakayım onların şeyi buraya geliyor mu? Vallahi ballarımız da kavanoz kavanoz çıkıyor dostlar. Bunlar da çok güzel abi. Şuraya koyalım. Bu çıkmaya devam ediyor dursun. Ee, bir şey yapalım. Bartu. Mera kurmayı planlıyorduk arkadaşlar. Hatırlayacaksınız. Şurayaydı sanırım. Tarla kırk sekiz ile kırk, kırk dokuz ile kırk sekize.
Evet.
Özellikle şuraya. Garaj falan da kurma planımız var. Şimdi şöyle ben biraz daha geri geleyim. Buraya garaj mı dedik ya? Garajı nereye demiştik? Bir dakika. Şuradan hızlıca.
Yok buraya şey galiba. İnek merası.
Buraya mı dedik onu?
Aynen.
Dur şöyle. Hmm.
İnekler. Evet. En büyüğünü mü kurayım lan? <laughs> Oo.
elli iki garajı.
elli iki. Tamam, hatırladım.
Evet.
Şu arka tarafa. Anladım. Ee, önce meramızı kuralım. Sonra garajımızı da kuracağız arkadaşlar. Arabaları sağa sola atıp duruyoruz yani. Bir yerlere park etmemiz lazım artık. Kendilerine ait bir garajları olsun istiyorum. Şimdi Bartu, öncelikle şöyle diyeyim kardeşim. Ben şu e, meranın hani şey var ya bak, on bin T L olan, on milyon T L olan diyelim tabi. E, sen de, sen de bir bakıversen zahmet, inek merası en büyüğü. Onu mu kuralım?
Evet.
Bak onun, bu ne oğlum? E, Lely Vector diyor. I D Agro Feed Kitchen. Bu ne demek oğlum? Ne demek istiyor bu? He?
Bakıyorum.
Hani şey var ya, en pahalı inek, mer- inek merası. Orada bir şey diyor.
Evet gördüm.
On, onun üzerinde bir yazı yazıyor yani sadece onda. Yem robotsuz inek ambarı diyor. Nasıl ya? Diğerleri yem robotlu da bu mu değil? Ya seksen
Ha, bunda şey vardı direkt ya. Tamam hatırladım.
ne var?
Bir tane bölümü var. Oraya direkt döküyor şeyleri, samanları.
Aa evet.
Hiç böyle robotla karıştırmadan o karıştırıp veriyor.
Ya bu daha mı pratik yani bu?
Aynen. Sadece döküyor, o karıştırıp veriyor.
İyi. Madem iyi <laughs> kuralım. Ama benim anlamadığım şu, bunun önü arkası nere kardeş? Nereden su döküyoruz? Nereye arabayla ma- malzeme boşaltıyoruz? Ben onu anlayamadım.
Onları gö- onları gösteriyor ya. Karışık ama.
Dur bir dakika, dur dur. Oğlum bu çok büyük lan. Bu buraya sığmıyor bile. Bunu bunu var ya, bir şey diyeyim mi ben sana? Dur.
sekize mi koysak yoksa elli ikiye mi?
kırk sekiz, kırk sekiz olabilir bak. Ben sana bir şey diyeyim mi? Hatta şöyle ben sana bir de yayın vereyim. Bir dakika. Sen sana zahmet bir yayına gel.
Tamam.
Gel kardeşim benim, yayına gel. Şimdi şöyle falan yapsam olabilir bak. Şöyle mesafe bıraksak oraları da peyzajla hallederiz gibi.
Evet olabilir.
Şöyle mesela şuraya. Orayı değil de şöyle. Nasıl olur? Ne diyorsun? Şöyle düzelsem.
Şey de düşünmemiz lazım. ellinci tarlayı alırsak mesela ekim sırasında şeyin demesine yer,
He, sıkıntı olabilir.
traktörün demesine yer de yapmamız lazım.
Dur. Şöyle yapsak. Şu an döner mi traktör rahat rahat şu an? Şöyle yapsak.
Döner. Döner.
Böyle güzel olur mu? Bence güzel olur abi. Koyuyorum.
Olur.
Koyuyorum. Toprak sahibi sen değilsin diyor oğlum.
Evet.
Dur lan şurayı alalım önce. Alsana sen.
Tamam.
Sana zahmet şurayı alsana. Tarla kırk sekiz. Par aynen kırk sekiz. Hatta şey yap abi. Ee, elli iki elli üçü de al.
Alamıyorum.
A Nasıl yok ya?
Yetkim yok. Yok.
Al al vermedim mi? Oğlum bu yetkiler niye güncel kalmıyor? Ya da bu sebeple mi vermemiştik? Dur bakayım.
Hmm, Bartu. E var. Var yetkin.
Toprakları galiba sen alabiliyorsun sadece. Kurucu sensin ya.
Hayır canım. He tamam. Sanırım. Ya bütün yetkiler var. Hepsi var. Neyse biz alalım. Dur bakalım. Niye niye böyle yapmışlar ya? Tarlayı sen niye alamıyor ya? Böyle saçmalık mı olur? Şimdi kırk sekiz neredendi? Şuradan mı alıyorduk? Topraklar. Al abicim. Ne kadarmış kırk sekiz? dokuz milyon T L. Oha. Lan yo. Oğlum ben oğlum ben kaça aldım?
Çok pahalı. <laughs>
yetmiş bir mi aldım ben?
dokuz milyon.
Oğlum ben yetmiş bir almışım ya. Ne alaka?
<laughs>
Neyse. Bir ara kullan.
Neyse kullanırız. Kullanırız.
Ya oğlum bir dakika, çok garip ya. Ben burayı geri satıyorum. Saçma sapan.
Aa doğru, satılabiliyor.
He.
Evet.
Dur. Burayı aldım. kırk, kırk, kırk yedi civar tarlaları alıyorum. Alıyorum vallahi. Yapacak bir şey yok. elliyi aldım.
elli bir de al, o da büyük.
elli biri de alayım elimdeymişken. elli üç elli dört de alacağım. Şöyle.
iki de al.
elli ikiye de araba garajı yapacağız.
Ga- Garajı.
elli beşi de alayım. Bu civar bizim olsun. Bu köy bizim olsun.
Düz olsun.
Düz olsun, bizim olsun. Hiç yamukluk olmasın. Evet. Artık artık bizim.
Aynen.
Artık bizim. Ben hemen hızlıca şuraya bu sefer merayı yapıştırıyorum abi. Hiç acımıyorum. Şöyle aldım. Evet. Şey yapıştırıyorum direkt. Şimdi şura çok güzel. Abi vuruyorum. üç, iki. Daha ileri mi yapsam ya? Şöyle daha mı iyi? Baksana bir yayından. Şöyle daha mı iyi? Nasıl diyorsun?
Hmm.
He? Ne diyorsun?
Bence gel daha iyiydi.
Şöyle. Hadi ya. Böyle mi?
Yok. Heh, evet.
Böyle mi? Böyle mi?
Yok demeyecek gibi.
Böyle.
Evet.
Peki öyle diyorsan. Ama şu, şu arka taraftan döner miyiz? Şuraya, şurada bir işlem yapılacak mı?
Döneriz.
Şu tarafta. Yapılacak gibi. He? Buraya ara, araba yanaşacak mı?
Oraya yapılır ya.
Bana onu söyle. Şu arka tarafına. Şu baktığım tarafa.
Arkaya mı?
He, buraya.
Yanaş. Yanaşır ya, yanaşır.
O zaman biraz <laughs> mesafeli koyayım lan, olur ne olmaz, dur. Yapıştırıyorum.
Evet.
Ya Allah. Bismillah. Ne oldu lan? Oldu mu?
Oldu.
Vallahi peyzajla şuraları halledelim mi? Sen peyzajla buraları halletsene, şu tarla kısmına.
Tamam.
Ama şöyle e, ya hiç fark etmez.
Hangi şeyden yapayım? Boyama şekli.
Şöyle kafada göre bir yap, olmadı değiştiririz ama şey yükselteyim, yük, yükseltme alçaltma olmasın. Orası önemli.
Tamam. Çim yapayım o zaman burayı.
Yani vallahi olur. Aynen çim yap geç. Güzel olur.
İstersen çakıl da yapabilirim.
Oo çok güzel olmuş.
Bir çakıla bak. Çakıla bak bir istersen.
Nereye yaptın? Ha dur bakayım. Ha burası mı? Çim daha iyi ya. Vallahi çim yap.
Tamam.
Çim çim. Çim yap. Bir şey diyeyim mi? Oğlum bu ne lan? Çok güzel bura.
Acayip güzel oldu. Oh shit. Aa, burada şeyleri mi ayarlıyoruz lan? Lan kapılar niye açılmıyor? Oğlum acayip güzel olmuş lan bura.
Yalnız bende bir yer bug'a girdi.
Nasıl bug'a girdi?
<laughs> Çakıl olarak kaldı.
Allah Allah. Düzeltiriz ya.
Allah.
Önemli değil, önemli değil. Sen çim... Oo, çim yapabiliyorsun aynen. Sen ufak ufak çim yap buraları. Ta- tarlalara yola sıçratmadan yap.
Bak buralar da bug'a girdi.
Aynen kenarları yap direkt. Sana zahmet. Düz- düzeltiriz ya o kısmı. Çok da şey değil yani. Sen buraları çakıl yap. Şey aman çim yap pardon. Sana zahmet. Şimdi biz buraya inekleri nasıl getireceğiz? Oğlum bir dakika, direkt alabiliyoruz mu böyle?
Buradan alınıyor direkt.
Hadi canım.
Girişte bir tane ayak simgesi gibi bir şey var.
Dur bakayım. Şura mı lan? Yo, bura kamyonla
Yok yok, gel bu tarafta. Şey tarafında.
geldim.
Heh, bak şurada sağda arkanda.
Aa, burası mı? Değil.
Yok orası değil, arkanda bak şeyin yanında.
Ha tamam tamam.
Betonun yanında.
Tamam. Evet. Araç nakliye işlemi diyor. He, şimdi geldik Montofon, Montofon ineği. All, All Station.
<laughs>
Ee, Angus var. Limuzin var.
Ang-
Oğlum ne alacağım ben lan? Hangini alalım?
<laughs> Vallahi hayvan işini sana bırakıyorum, alma işini.
Hangisini alsak? Vallahi Angus mu alsak lan? Ya da Montofon ineği al.
<laughs> Angus.
Montofon mu alsak? <laughs>
<laughs>
Allah Allah. Şimdi bir dakika bak ne diyor? Bir e, yaşı on iki aylık var. Bir on sekiz aylık var. Şimdi e, bu tür mandıracılık için kullanılır ve süt üretir. İnekler çim, kuru ot, T K T sergeç, ayrıca su isterler. Sağlıklı ve on sekiz aydan e, büyük hayvanlar üreyebilir. He, anladım. Ne diyor? Üreme yaşına ulaştı. Sağlıklı ve on sekiz aydan büyük hayvanlar üreyebilir. Ya olayı şuymuş. Biri üreme yaşında, diğeri değil abi. Yani olay o.
Aynen.
Şimdi hmm, nasıl yapalım? E, bunlar niye ucuz lan? Bu şeyler çok ucuz ya. Ha, yeni doğmuş da alabiliyorsun. Oha. Angus. Ha, burada da var. Hmm, ne yapsak oğlum?
Bence bir tane Angus alalım.
Lan karışık mı alsak ki? Karışık alsak sıkıntı oluyor mu?
Yok olmaz. Diye biliyorum.
Emin, emin misin?
Valla öyle diye biliyorum. Karışık almıştım.
Vallahi mı? O zaman ben hepsinden görmek adına ee, on iki aylık var, on sekiz aylık var, bir de yeni doğan var. Ne yapalım?
Yeni doğan al bence.
Emin misin? Oğlum hemen bize şey lazım lan. Üretim üretim lazım. Dur. Ben sana bir şey diyeyim mi? Ee, hepsini on sekiz aylık alalım. Gerçekten mi?
Tamam.
Başka türlü olmaz. E hiç alamıyorum. Niye alamıyorum? Nereden alıyorum? Seç mi diyeceğiz? Dur bakayım.
He tamam. Alıyormuşum. Ee, Montofon'dan seksen tane miydi limit?
Evet.
yirmi bundan alsak, yirmi bundan alsak kırk yapar. altmış, seksen. yirmişer tane alıyor mu zaman? Yapıştırıyorum direkt.
Tamam.
Dişisi erkeği yok mu oğlum bunların? Direkt mi çekiyoruz? Ne yapıyoruz? Kendi mi rastgele veriyor? Neyse al.
Galiba rastgele veriyordu.
Al geç. on sekiz aylık alıp geçiyorum hepsini. Ee, şimdi şu, şundan alalım yirmi tane. Çek baba. İnşallah doğru yapıyoruzdur arkadaşlar. Vallahi bilenler varsa yazsın. Angus alalım. Buradan şöyle yirmi tane de Angus aldık. Limuzin. Limuzin gel bakalım limuzin.
Biraz fazla alsaydık keşke Angus'tan.
Dur bakayım. Geldiler mi lan? Aha sen. Aha.
Geldiler geldi.
Oha. Vay Angus vay. Ana çok güzel olmuş lan bura. Oğlum bunlar ne lan? Tabi seksen tane görünmüyor şu an.
Evet.
Ama seksene tamamladım herhalde. Sayılarını nereden takip ediyoruz? Oha lan. Oğlum acil yem dökmemiz lazım yoksa ölecek. Ana ölme lan. Dur daha yeni geldim. Oğlum yem dökmemiz lazım. Çok acil. Bir dakika.
Sam samanlık deposundan saman dökelim birazcık.
Bir dakika, ne kadar ineğimiz var oğlum bizim? Nereden görüyoruz? seksene seksen.
O aynı aynı yerde.
Tamam. Aynı yerden. Aynen aynen. Şimdi e, acil bir şey. Oğlum bunlara saman da yetiremeyiz biz. Ne yapacağız?
Ee, fazla tarla ekeceğiz.
<laughs> Hemen acil şuraya şey yapalım. Oğlum bunları aldık. Saman maman da yok. Ne yapacağız lan? <laughs> Şimdi bizim acil tarlaya saman eksek yetişir mi bunlar ölmeden? Şuraya. Ne diyorsun?
Ee, şeyde vardı ya saman deposunda. Oradan geçelim.
Aa, oğlum o saman yeter lan harbiden. Dur bakayım.
Çok fazla vardı.
Bir dakika. Dur oğlum sen cansın. Dur. Bir dakika. Traktörü abi yapıştırıyorum hemen. Nerede? Bunu sal. Nerede bizim boşluk traktörlerimiz?
Ben de şu peyzajda bitiriyorum şurasını, az yer kaldı.
Şunu kullanmak istiyorum bu sefer. Gel buraya. Deutz'u aldım. Yapıştırıyorum. Yapıştırıyorum.
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika. Ee, biz bunu hangi römorka doldurabiliyoruz? Bu şeye dolar mı diyeceğim de. Büyük ihtimal dolar. Dur.
Dolar normal yükleme noktaları.
Hani bu ama buna dolmaz ya.
Yükleme alanına da dolar diye düşünüyorum.
Dur bakayım. Biz hangi römorka yüklemiştik lan? Oğlum bizim yüklediğimiz römork nerede? La biz yüklediydik ya. Samanı falan. Şu muydu lan? Oğlum buna da küçük olur ya. Bizde büyük römork yok muydu? Ha şu, tamam tamam var var. Buldum buldum buldum.
Evet, samanları götürelim, boşaltalım. Bu, bu, bunlar bir tek saman mı istiyor be?
Yok.
Baş.
Silaj. Bir de S K T.
Silaj. Tamam. O arkadaki tarlalara, tarlalara silaj falan yaparız ya. Yani tam karışık tayın yaparız. Olur değil mi?
Olur olur.
Şimdi gidelim şuraya. Şuradan ben şöyle samanı alayım. Kuru ot geç saman. doksan dört bin litre. Oh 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 oh. Bunlara yeter la. Oğlum iyi ki şey yapmışız ya.
Yeter yeter.
Bu samanı var ya, biriktirmişim. Bak bugün lazım oldu. Dol baba dol. Diğer römorkla sen de taşıyabilirsin bu arada. Var ya bir tane daha küçük römork.
Ya taşırım da onu yanaştırması şimdi sıkıntı öyle.
Niye be? Küçük küçük lan. Ben kocamanı yanaştırdım ya.
Yok hani şeyli ya, önde tekerleği var ya. Zor yanaşır.
O değil o değil. Bir tane daha römork var.
He, yükleme vagonu.
Tabi tabi. Yükleme vagonu oluyor sana.
He, geç.
Ha, onunla yine al bir traktör, sen de taşı. Şimdi ben bunu dönüyorum. Buradan boşaltmayacağım büyük ihtimal dostlar. Şöyle. Uzun süredir farming'de hayvancılık yap. Oğlum bir dakika. İçeri girmem lazım bir yerden. Öyle gösteriyor. He dur. Tamam tamam. Ha, şuradan da giriliyor. Oğlum niye ben böyle yaptım? Dur. Tamam tamam. Evet şöyle hemen hızlıca boşaltalım. Şöyle döke döke gideyim. Oo. Da bu doldurmaz ki. Bunlar çok daha fazla yiyordur. Ben yirmi yirmi oha gıdım bile dolmadı lan. Bu ne oğlum? Ne oluyor lan? Oğlum bug'a girdi. Güzel lan. Bir şey diyeyim mi Bartu? Çok az doldurdu.
O zaman daha fazla lazım bize. <laughs>
Aynen de ne kadar dolu boş olduğunu şuradan mı görüyoruz yine? Aynı yerden mi? Dur bakayım. Dur. Ne kadar samanla falan dolu? Buradan göremiyoruz. Buradan mı?
E S C'den bir de bak şeyden.
E S C'den mi? Dur bakayım.
Aynen.
Ne diyor hayvanlar? Koşullar. He saman. E tamam. Yarısından çoğu dolu. Sen getir bakalım bir tur. Ben de bir tur alıp geleyim. Olmadı.
Burada bakıyorum ben.
Oradan bırakılmaz ya.
Burada da yer var.
Allah Allah, bırak bakalım.
Burası galiba direkt şey yapıyor. Tam karışık.
Ama onu bırakamazsın bence. Bırakabilecek misin? Hadi bakalım. Bırak bakalım.
Oha, döküyor mu?
Evet.
Allah Allah. İyi de oradakini yiyemez ki ama.
Burası, burası
Bir dakika.
buradan direkt tam karışık yapıyor. Bak burada makineler var. Karışık tayin yapıyor buradan galiba.
Kendi kendine.
Aynen.
Oğlum biz bir şey yapmadık ki.
Tam otomatik ya. Tam otomatik ya.
Allah Allah. E ben o samanı oraya boşuna mı döktüm?
Orası şey galiba. E, burada yemeleri için.
Evet.
Burası da karışık, tam karışık tayin yapmak için.
E tam karışık tayını da direkt yiyorlar o zaman. Sıkıntı yok.
Burası işte te bu- buradaki işteki yerler için.
Hmm. Şimdi biz bunlara bir de su vereceğiz mi? Dur bakayım. E tabi yani.
Yüksek ihtimal aynen.
Yo, su yazmıyor. Vallahi yazmıyor.
Yok mu?
Baksana bir.
O zaman suyu kendi bir yerlerden çekiyor, dolduruyor.
Vallahi bence de öyle çünkü oğlum yok, hiçbir yerde su deposu yok. Su içecekleri bir yer yok. Ben mi göremedim? Bir baksana içeriye.
Bakayım.
Full şey. Bak.
Şimdi burası, burası süt için.
Pasoyu Paso yemlik. Neresi süt için? Ha, sütleri, sütleri buradan, tamam.
Buradan sütleri alacağız.
Çok güzel. Kendi otomatik veriyor sanırım. Bilen dostlar varsa lütfen yazın arkadaşlar yorumlara.
Burası.
Çünkü yani hakim değilim. Biz de yeni yeni öğreniyoruz diyebiliriz yani.
Aynen.
Çünkü
Su yok. Suyu acaba buradan mı çek? Yok, burası depo.
burası değil ya.
Buradan ne yapıyor?
Ne diyor?
Buradan bir şeyler döküyor. Ne döküyor ama?
Saman, mineral yem. Oğlum farklı yemler de mi veriyoruz?
Mineralli yem var ama nasıl söylüyoruz bilmiyorum. Satın alıyoruz onu galiba.
Silaj, kuru ot, bulamaç. Bulamaç derken bulamaçı nereden verecek bize? Nereye atacak bulamaçı? Yani şuraya.
Yok, burası şurada yanında yazıyor.
Aa, buraya. Bura değil lan.
Burası silaj.
Burası silaj. Bulamaçı nereye verecek? Harbiden lan. Ha, bura mı? Yo. Bura olabilir. Bura mı olur?
Burası aynen olabilir.
Çünkü ben anlamadım. Dur bakalım, göreceğiz. Yalnız şu an bunların yemi var. Anladığım kadarıyla. Bir dakika şuradan bir daha bakayım. E oğlum dolmadı. Ben bir, bir tur daha getireyim. Olmadı. Dur.
Ben de getireyim.
Ben, ben getirsem yetecek gibi. Büyük ihtimal. Şey yapalım istiyorsan bir de. Biz bunlar için. Dur bir dakika. Şuradan oğlum.
Çimen de biçmemiz gerekecek.
İşte aynen. Sila, şey için değil mi? Silaj için.
Aynen. O kar- benim döktüğüm yerde var yani orası için. Bir tane
Yeni aldığımız ta... He, evet evet söyle.
bir tane çimen yeri var işte. Oraya çimenleri yapacağız, bir de silaj yapacağız. Onu dökeceğiz oraya. O karıştıracak onu yüksek ihtimalle.
Şuradan alalım samanımızı. Doldur baba, doldur hepsini, doldur. Haydi bak, yapıştırıyorum.
Yardırdım gidiyorum. Vallahi yeri falan çok içmesinde güzel oldu. Şimdi bu sefer buradan direkt silaj yerine mi dökeyim ben bunu? Ama bir dakika.
O saman yerine dök.
Bir dakika. Silaj yerine döktüğümüzde, senin döktüğün yere döktüğümde yem olarak bunları şey yapmadı ki. Kendi hazırlayıp mı verecek? Anlamadım ki ya. Bart.
Bak şimdi sen ilk yere döktün ya.
Tamam.
Orası şey ee, önlerine veriyor. O bizim döktüğümüz yerde tam karışık tayin yapılıyor yani. Onun deposu.
He.
Oradan bit ta- tayinleri bittikçe oradan tayin yapacak, verecek onlara.
Kendi yaptığına emin misin? Ama bak tayin yapması için bizim şeyi de vermemiz lazım senin dediğin gibi.
İşte malzemeleri vermemiz lazım ona.
Bizim evet yani bir tek samanı koyduk.
Depoya.
Şimdi bunu vermez direkt. Öylece bekletir bunu bence.
Yüksek ihtimal öyle olur yani.
Aynen o yüzden. E, demek istediğim biz direkt şey yapmamız lazım Bartu. Senin dediğin gibi. Ben direkt o zaman nereye vereyim bunu be? İçeri mi vereyim senin götürdüğün yere mi?
Sen içeri ver. İçerisi de olsun.
Tamam.
Ben de buraya dolduruyorum.
Ne olur ne olmaz. Biz, ben buraya ayarlayayım. Diğer ektiğimiz yerden de burayı fulleriz. E, malzemelerini tamamlarız. Şimdi ver baba. Bakayım şöyle. İyi artıyor bak. Lan ne oluyor? <laughs> Lan! Lan oğlum in çabuk. Römork tepeye deyince traktör kafayı yiyor. Oğlum. Valla bunu yukarıdan kaldırmamak gerekiyor bu arada. Hepsini niye boşaltmadı bu?
Dolmuş olabilir.
Ha doldu galiba aynen. Doldu doldu. Dolmuş. E tamam. Güzel. Hoş. Çok güzel. Şimdi burayı da hallettik. Evet. Güzel oldu be Bartu. Gel gel.
Evet. Güzel oldu.
Şöyle şöyle şey yapalım. Gel kardeşim.
Burası da doldu.
Çok güzel. Şunu, şunları koyalım. Şöyle güzel fotoğraf alıp bitirelim. Evet arkadaşlar, işimiz bugün bu kadardı. Yani inek meramızı kurduk. Çok güzel oldu. Meramızın yemlerini falan verdik. Samanını falan verdik. Bir dahaki bölümde hızlı bir şekilde T K T'sini şusunu busunu hallederiz yani silajına. Ona bir bakayım ben. Tekrardan bir hatırlayayım. Olmadı arkayı, arkadaki tarlalara şey yaparız abi. Silaj ekipmanlarını alırız. Bir silaj işi falan patlatırız. Ares. Çok da çok da güzel olur.
Aynen.
Çok da keyifli olur diye düşünüyorum. Şunu ben şöyle bir park edeyim. Dur izninle şöyle.
Evet dostlar, umarım keyif almışsınızdır. Farming Simulator videolarının daha sık gelmesi için sizden ricamız videomuzu beğenin. Çünkü izlenmediği takdirde, beğenilmediği takdirde e, oyundan keyif alarak oynuyor olsam da videosunu çekesim gelmiyor açıkçası. Ama beğenilirse e, kanalda bu içerikleri görmek istiyorsanız sizden ricamız beğenmenizdir dostlar. Abone olmanızdır. Bu e, bizi teşvik ediyor. Bizim için güzel bir e, nokta. Yani tahmin ediyorsunuzdur zaten. Yoksa inanın çekesimiz gelmiyor. Ares, eline koluna sağlık kardeşim senin de ya.
Rica ederim.
Eyvallah. Evet dostlar, kariyer serimizin on dördüncü bölümü olması lazım. Ee, bitirmiş olduk böylelikle. Bu serimizde yavaş yavaş bütün işleri şöyle bir gördükten sonra bitiririz ve yepyeni bir haritada yeni bir seriye başlayacağız. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Oğlum ben öttüremiyorum. Ben arabada değilim ki ya. Neyse. <laughs>